Evet sevgili izleyenler, Derin Devlet'i konuşuyoruz. Reklam arasında İsmail Saymaz bir uyarıda bulundu. Ben ilk bölümde sormuştum Ecevit Kılıç'a korkmuyor musun diye. Zaten mafyanın böyle bir organik yapısı yok. Genelde gazeteci de vurmuyorlar dedi ama İsmail Saymaz düzeltti. Hıncal Uluç'u vurdular.
Evet.
Yani
Ahmet Çakar'ı vurdular.
Çakıcı.
Ahmet Çakar'ı da vurdular yakın bir zamanda.
Doğru. Hıncal Uluç'u Çakıcı.
Onun için vuruyorlar yani, dikkat et.
Evet. Hıncal Uluç'u Alaçın Çakıcı
Evet.
Alaaddin Çakıcı bizzat yaptırmıştı.
yaptırmıştı. Ha.
O dönemde öyle şeyler şeye Ayşe Önal'a,
Böyle bir hikaye var.
Evet, evet.
Şöyle evet.
Uğur Çakıcı'nın gene bir saldırısı vardı.
Evet, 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 evet.
E, ayrıca tehditler onlarca. Yani onun için sen çok rahat olma bence. <laughs> Şimdi peki e, Mehmet Eymür e, meselesine geleceğiz. Bu Mercedes operasyonu denilen Abdullah e, Öcalan'ın işte kellesini getireceğiz diye devletten alınan büyük bir para var değil mi? Mercedes operasyonu. E, Eymür neresinde, Ağar neresinde bu operasyon?
Şöyle söyleyeyim. E, bu operasyon bir kez belirleniyor. Bu iki ekibin Çiller tarafından mı o dönemde o konsept tarafından bu iki ekibin birlikte yürütülmesi isteniyor aslında.
Çiller tabii. Ha, hem Eymür hem Ağar.
Yani birlikte istihbaratlar birleşsin, ekipler, yani bu ekipler birlikte yapsın. Sonra kalıyor ama.
Parayı kim alıyor?
Emniyete kalıyor. Parayı da operasyonu yapanlar alıyor. Ama bunun başında Eymür var ama altında kimin net olarak orada operasyona gidenlerin kim olduğunu konusunda net bilgim yok.
Çatlı yok mu?
Çatlı yok.
Ekipte çatlı, parayı alanlardan çatlı diyeyim.
Benim bildiğim yok yani. Parayı almış olabilir ama oraya giden ekibin kim olduğu gerçekten bilinmiyor şu ana kadar.
Ekip gidiyor şeye.
Ekip gidiyor.
Ve
Operasyon da yapıyorlar sözde. Ama hani e, bir, bir, iki kez aslında iki operasyon yapılıyor. Birincisinde bir tanesinde bomba patlıyor. Yakın park ediyorlar ama bir mesafe boşluk kalıyor. Hesaplayamıyorlar o mesafeyi. Bir patlama oluyor ama Öcalan'a hiçbir şey olmuyor. Bir de başka bir operasyon da oluyor başka bir yerde. O da boşa çıkıyor. Net olarak söylüyorum. Ama mesela burada baktığımızda Eymür'de e, Eymür o dönemin işte devlet politikası dediğimiz o M G K bildirisinin ardındaki o konseptin, yani Susurluk'ta Kürtlere yönelik oluşan küçük toplu imha üzerine, yani o yani P K K'ya gidecek parasal kaynağı ve onun yönündeki şeyi kesmek üzerine yapılan e, operasyonların temel figürlerinden bir tanesi Mehmet Eymür'dür. Bir tanesi ne kadar Mehmet Ağar'sa bunun uygulanması, pratik anlamda hayata geçirilmesi o politikaların iki temel figürü var. Birisi Mehmet Ağar, birisi Mehmet Eymür. Eymür tarafta.
peki şimdi sana şimdi sana kritik iki soru var. Birincisi bir, bir izleyicimiz de sormuş, onun için soruyorum. Sen e, Mehmet Eymür'le ilişkin var mı?
Şöyle söyleyeyim, bu Mehmet Eymür tanıyorum.
Tanıyor musun bir kere?
Nasıl tanıdığımı söyleyeyim. Ee, ben bununla ilgili Ergenekon davasında da şey tanık olarak çağırdılar. Bu ve benzeri bütün o dönemde yaptığım haberlerle ilgili ve bütün isimler tek tek, yani Uğur Mumcu dönemine dair sorular bile cevapladım yani. Hani ne, ne biliyorsun diye. Bu da onlardan bir tanesiydi. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Çoğuna cevap vermemişsin ama.
Ee, ben çoğuna cevap vermedim. Doğru söylüyorsun. <laughs> Hayır, faydalı olabilecek olan bütün kısımlara verdim. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Orada şöyle bir konsept vardı. Bunu samimi olarak söylemek. Yani şimdi sanıklara baktığınızda Veli Küçük. Jitem kitabımda benzeri isimlerin kimi, yani kimi aleyhine yazmışsanız devlet, derin devlet aleyhine oradalar yani yıllardır düşman biliyor.
Oradalar, evet.
Özel Harp Dairesi kitabından anlatıyorsun adamlara. Adam orada sanık. Sen de onlara onların faaliyetleri hakkında bir tanıklık yapıyorsun. Ee, ben Eymür'le şeyde e, Danıştay saldırısının hemen sonrasında bu Sudi Özkan'ın şirketlerine C E O olduğu dönemde bir röportaj yapmıştım. Şöyle anlatayım ben. Ee, buna şaşırmıştım. Ee, bunu bir gazeteci arkadaşım önce anlatmıştı. Ya Sudi Özkan'ın şirketlerine C E O oldu. Niye Sudi Özkan? Ömer Lütfi Topal öldürüldüğünde Mehmet Eymür Sudi Özkan'a yurt dışında çık seni de öldürecekler demiş. Bu da yurt dışına kaçıyor, hayatını kurtarıyor. Sonra buna diyet borcu olarak bunu şirketlerin başına getiriyor. Öyle bir hikaye. Yani no, normalde o dediğimiz emniyet ekibinin hedefinde Topal'dan sonra kumarhaneleri tamamen ele geçirmek için Sudi Özkan varmış. Onu da öldürmek hikayesi varmış. Eymür'ün uyarısı üzerine yurt dışına kaçıp gidip hayatını kurtarıyor.
O zaman şöyle bir özet yapsak, kabaca bir özet yapsak acaba yanlış mı olur? Ee, devletin içerisinde bir yapılanma var.
Şeyi cevaplayayım diye, o kısmı cevaplayayım da kalmasın.
Ta
Ee, bununla ilgili röportaj yapmıştım. Ama o dönemle ilgili yaptığım haberlerle ilgili tanınınca o dönemdeki bütün haberleri Eymür'e, yani Ergenekon'un başlamasına neden olan, bu isimlerin içinde olmasına neden olan bütün o kısmı Ergenekon sanıkları Eymür'ün verdiği istihbarat bilgileri üzerine, Eymür'ün yönlendirmesi üzerine açıldığına dair bir teorileri var.
Hatta teorisyeni olduğu.
Teorisyeni oldu.
Ergenekon soruşturmasının mı?
Sırrın teorisyeni olduğu gibi konsept söylüyorlar. Doğu Perinçek de söylüyor. Bütün isimler söylüyor.
Yani en azından bugün Aydınlık Gazetesi'nde son bir hafta on gündür yayınlanan ve Kaşif Kozinoğlu'na ait olduğu iddia edilen günlüklerde Mehmet Eymür'ün Gülen cemaati tarafından elli bin dolar maaşla, aylık maaşa bağlanarak bu iş için Türkiye'ye gönderildiği gibi bir iddia söz konusu.
Sanıkların hep. Ha, ona baktığı için o ilk bu gerçekten Ergenekon hikayesinin başlamadan önceki e, bu kısımda benim de Aktüel dergisinde birkaç haberim oldu. Bu ona bağlandığı için hayır hayır sadece bir kez röportaj yaptım.
Peki ne sıklıkta görüşüyorsun sen yani sürekli? Bir kere görüştün.
Bir kez röportaj.
Ha, anladım.
Sonra kesinlikle zaten sonra e, ben bu Asala hikayelerini yazınca bunlar paraları topladılar, Asala'ya operasyon yapacağız diye. Yavuz Ataç bunlar bunlar paralar gitti pavyonda yediler diye. Sonra benim aleyhime Atinork'ta bunu niye işten tutuyorsunuz? Bunlar kapıcı bile yapılmaz diye yazı yazdı. Yani o as, ha, Mehmet Eymür Atinork'ta yazı yazmıştı.
Mehmet Eymür mü yazdı?
Bunu kapıcı bile yapmam. Ben ve birkaç ismi daha vererek Avni Özgürel bir ismin daha ismini vererek bunları tutmayın, kapı, kapıcı bile yapılmaz çünkü. Ee, o Asala perdesini sabahta yazmıştım ben. Bunların bu paraları, buna Yavuz Ataçlar ve Mehmet Eymürler, işte Erkan Gürvitler dahil olarak bu ekibin bu paraların tamamen Asala operasyonunda ayrılan o kocaman paraların sağda solda pavyonda yediği.
Ee, yok mücadele edeceğiz diye paravan bir şirket kurup o paraları da oradan bir tekstil şirketi kurup batırdıklarına dair yazınca bu sefer tam tersi, yani bir kez Aktüel'de röportaj yapmıştım ve bu haberler de oraya bağlandığı için noktasında yapıyor. Bu da şeydir yani aslında ben kendi adıma söyleyeyim. Ee, neden yapıldığını da çok biliyorum. Yani bu kısmı da söyleyeyim. Çünkü şöyle bir bağlam yapıyorlar. Ben Özel Harp Dairesi kitabında özel kuvvetleri anlattım. O derin devleti kısmını anlattım. Ergenekon sanıklarının bir konsepti şu hikayesi var. Bu kitap çıktı çünkü kitap çıktıktan sonra Ergenekon operasyonu başladı. Yani çok tesadüfi bu kitap kaç yılında hazırlanmış kitabı uzun zaman hazırladım. Ergenekon operasyonundan çok kısa önce, bir buçuk iki ay önce çıktı. Ve yani böyle bir Türkiye'de derin komplo kurulunca buraya kadar gelebiliyor yani. Onu söyleyeyim yani.
Hmm. Ha, buna mı bağladılar ya?
Buna da bağlıyorlar ha.
Ha, çıkışını buna bağlıyorlar.
Buna çıkışını bağlıyorlar.
Peki Mehmet Eymür neden e, gözaltına alındı, neden serbest bırakıldı? Tabii süren bir soruşturma ama faili meçhul, yani Ayhan Çarkın'ın açıklamalarıyla mı ilgili?
Hayır. O, o kısmı bilmiyorum. Ayhan Çarkın'ın açıklamalarıyla ilgili benim bildiğim Yeşil'in, zaten onun tutanağı da bir gazetede bir yerde çıktı neden gözaltına alındı. Yeşil'in eylemlerinden dolayı, Yeşil'in işlediği cinayetlerden dolayı gözaltına alındı. Ee, Mehmet Eymür'le ilgili temel hikaye şu. Yeşil bir dönem ona bağlı çalıştığı için MİT'te e, ve bu cinayetlerin arkasında da onun olma hikayesi gibi bir durum duruyor. Nasıl şey hikayelerini başka bir isme bağlayabiliyorsak Bolu Düzce Sapanca cinayetlerini, Yeşil'in de ona bağlı çalışması nedeniyle o cinayetlerin arkasında onun talimatı olduğu iddiası var. Temel nokta o.
Garip olan da şu, o dönemden bugüne bulunamayan tek isim Yeşil.
Yeşil.
Ölüp ölmediği, varsa nerede olduğu hala bilinmiyor.
Tabii bilinmiyor.
Peki şu anda kimin kontrolünde? Yeşil.
Yeşil.
Bilinmiyor.
Onu da bilmiyoruz.
O çok bilinmiyor. Şey de yok. Yani yaşayıp yaşamadığı hikayesine de ciddi, ciddi hani o
Evet. Buna dair bir bilgi de yok.
Ama oğlu oğlu oğlu
da bilgi de olmasın. Hani ciddi bir...
Oğlu kitap yazdı.
çıkmıştı herhalde değil mi?
Evet.
Kitap yazdı bu konuda babasıyla ilgili ama en son iki yıl öncesine dair de bir fotoğrafı herhalde koydu değil mi?
Babasıyla ilgili. Evet. Evet, evet. Gazete evinde yemek yerken
Sonra o
Yemek yemerken.
bir daha eski çıktı ama o.
çıktı ama eski çıktı. Çıktı gazete çok yıllar önce.
Evet.
Yani şey de yok. Ee, yanılmıyorsam ailesi dahil, yani o, o, oğlunun gazetelerde röportajı çıktı kitabı çıktıktan sonra. Orada da şeyi boşluk bırakıyorlar. Hani Yeşil yaşıyor mu yaşamıyor mu?
Ya öldü demiyorlar.
Ya da ölmedi de demiyorlar.
Öldü demiyorlar.
İkisini de demiyorlar.
Ama yani ölmüş olsa bunu saklayacaklarını zannetmiyorum yani.
Ama bu bütün ama bu bütün yetkililerden bu çıkıyor ama. Mesela şey Hüseyin Oğuz vardı, eski bu astsubay vardı.
Astsubay.
Mesela o çok ahlaklı bir adamdı. Bu Yüksekova çetesini ortaya çıkaran bir adamdı. O yaşadığını söylüyor mesela ısrarla. Ben biliyorum yaşıyor diyor ve gördüm yıllar önce diyor.
Yani yaşıyorsa da hala aynı suçları işlemiyor. Bunu biliyoruz.
Evet yok
Ama şimdi bir
Evet, evet.
yani öyle bir suç da yok yani hani.
ama şimdi suç işleyecek ortam da kalmadı.
Evet.
Yani biraz şimdi
Evet, kalmadı. İyi ki kalmadı.
Evet öyle bir
Evet.
şimdi biraz ona gelmek istiyorum. Şimdi devletin kullandığı bir argüman var. Ee, nedir bu? İşte ben devletin rejimini komünistlere karşı koruyacağım. bin dokuz yüz ellilerle başlayan bir konseptten söz ediyoruz değil mi? Soğuk Savaş konsepti. Daha sonra geliyoruz. seksen dokuzda işte Berlin Duvarı'nın yıkılması, doksanda, doksan birde Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle birlikte belki bir Şey değişikliği, eksen değişikliği oluyor. Ama devlet bu sefer etnik teröre karşı veya işte Asala terörü veya hemen onun bitiminde de e, şeye karşı, e, Kürt terör gruplarına karşı mücadele edeceğim adı altında bazı paramiliter kuruluşları kullanıyor. Bu paramiliter kuruluşlar giderek mafyaya dönüşüyor. Değil mi? Böyle bir özet yapabiliriz herhalde.
Doğrudur.
Peki daha sonrasında bu e, savaş tempo düşürdü diyebiliriz, e, seviye düşürdü diyebiliriz. Savaş giderek etkisini hissettirmemeye başlayınca bu sefer o gruplar toplanmaya mı başlıyor? Konsept değişikliği mi oluyor? Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelmesiyle birlikte devlet kendini koruma refleksini, derinlerdeki koruma refleksini mi değiştiriyor? Az önce şeyin verdiği örneği ben sık sık kullanıyorum İsmail Saymaz'ın. Mesela neydi? Kapımızın önünde değnekçi vardı. Otopark mafyasıydı değil mi? Hı hı. Otopark mafyası bir gecede İspark'a dönüştü veya Ankara'da işte neyse ismi ona dönüşüyor. E, İspark'ın ben hesaplarını denetleyemiyorum. İspark nereye gidiyor, kim ne kadar fiş kesiyor, ne yapılıyor, ne ediliyor, para nereye gidiyor ama bir devlet çatısı altında bir kurumsal, hukuksal bir yapıya gidiyor. Hı hı. Ama bu yapı benim kapımın önünü bana park parası olarak benden alıyor. Aslında kapımın önü orası. Yani bu anayasal olarak da dava açılsa ne olur ne biter bilmiyorum. Ama bu yapı buna dönüştü. Şimdi devletin de aslında o ceberrut devlet yapısının da şimdi çok fazla sayıda hukuk ihlalleri var, tutukluluk süreleri çok uzun vesaire, bunları tartışıyoruz ama bir şeyi de göz ardı etmeyelim. İşkence bitti.
Ama bu A K P'den önce bitti. Yani A K P şöyle bir Türkiye'yi devraldı iki bin iki Kasım ayında. doksan dokuzda silah bırakmış P K K vardı. Ve bu iki bin beş yılına kadar devam etti. Aslında D S P hükümetiyle beraber hatırlayın Sema Pişkinsüt'ün bir Küçükköy karakolunu basıp askıyı bulması, sonra bununla ilgili bir rapor hazırlaması.
Tabii tabii orada burada. Ama mesela mafya gruplarının en yoğun olduğu dönemde A K P iktidara geldiğinde. Mesela şöyle bir şey sana söyleyeyim. Mesela Sultanahmet'ten Sultanahmet'ten bir mafya grubu tamamen sahil boyunu kaplamıştık.
Klasik çıkar gruplarını kastet. Evet, evet.
Bakırköy'e kadar tamamen bir mafya grubundaydı mesela.
Ama koalisyon hükümetlerinde, koalisyon
Drejali'ydi.
Drejeli.
hükümetlerinde bu mümkündür.
Ha.
Yani koalisyon hükümetlerinde birden çok çıkar grubu temsil edilir. Bu anlamda çıkar gruplarının varlığı korunması anlamında haklısın ama işkencenin, fiili işkencenin bitişi A K P iktidarından önceye denk gelir. Bildiğimiz anlamda yani klasik askıya asma, elektrik verme, e, yani copla tecavüz ve benzeri tecavüz gibi kaba işkence metotları, e, yani elimizde Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın raporları da var. Her geçen yıl artarken daha çok psikolojik şiddet, karakol dışı şiddet e, yoğun görülmeye başlanıyor. Öte taraftan e, yani P K K'nın gösterdiği şiddet de ortadan kalkmıştı, APO yakalanmıştı. E, A K P bu bakımdan şiddetin en aza indiği bir Türkiye'yi devralmıştı. Dolayısıyla iki bin beş yılından sonra arttı zaten e, P K K'nın gösterdiği şiddet.
Ben şuraya gelmek istiyorum ama. Yani şimdi devletin kullandığı aygıt eskiden kaba dayakla başlayan, sistematik işkenceyle giden, tehditle, efendime söyleyeyim hatta bazı grupların işlediği cinayetlerle, gözaltında kayıplarla devam eden bir derin devletin bir e, icraat, tırnak içinde söyleyelim, bir icraat haritası var.
Evet.
Hı hı. Bu harita değişiyor.
Ve şimdi belki de tek ve çok büyük güçlü bir silah teknik takip. E, bu silahını kullanmaya başladı.
Tam öyle değil işte. iki bin yedi yılından bu yana, yani polis vazife selahiyetleri kanunun hayata geçirildiği andan itibaren karakol merkezlerinde faili polis olan ya da bir polis merkezinde e, ölen insan sayısı yaklaşık beş yılda, dört buçuk yılda ölen insan sayısı yüz dört. Dolayısıyla geçmişte münferit adı altında devletin kendisine yakıştırmadığı ya da suç yıktığı polis memuruyla ibaret sınırlamak istediği şiddet, polis şiddeti ya da resmi şiddet bugün bir kurumsallık arz eder hale geldi. Açık havaalanlarında, toplu gösterilerde, örneğin Hopa'da, örneğin Ankara'da Hopa'yı protesto mitinginde, örneğin bir Mayıs'ta, ne çabuk unuttuk, iki bin altıdan iki bin on yılına kadar Taksim'e çıkan kuşa bile gaz sıkıldı. Dolayısıyla ve bunların her birinde bir insan öldü. Örneğin ilk Taksim'e çıkış eyleminde bir Roman vatandaşımız gazla öldü. Bunları hesaba kattığınızda merkezi anlamda uygulanan şiddetin miktarı arttı ama bu klasik işkence yöntemiyle olmadı. Bu daha çok açık alanlarda şiddet uygulama yöntemiyle oldu.
Yani şey, bir dakika, toplumsal olaylardaki, hani toplumsal yürüyüş, gösteri, bu tip olaylara müdahaledeki e, ölçüsüz e, güç kullanımını kastetmiyorum ben. Yani mesela bir örgütsel yapı var.
Şey bitti ama
Yani şimdi mesela Kürt iş adamlarına yönelik.
Evet, evet, evet. O kalktı, doğru.
Kürt o kalktı, yani gözaltında kayıp, o kalktı.
O kalktı, evet.
Ne bileyim hani alıp işkencede on beş günlük, yirmi günlük ağır işkenceli sorgular. Yani şimdi düşünebiliyor musun?
Ama bu arada dur,
Mesela
şey de bitti ama yani hani şey bir şey değil yani.
dur ihtarıyla ölüm arttı. Örneğin. Yani düşünün, avcılar sırf iki bin yedi yılından bu yana Fessoke'nin Beyoğlu Karakolu'nda öldürülmesi.
O çok önemli zaten.
Ee, avcılarda bir parkta türkü söylerken e, öldürülen bir genç.
Utanç bir şey o ya.
Çağdaş Kemik'in e, Antalya'da öldürülmesi. E, Baran Tursun'un İzmir'de öldürülmesi, Aydın Erdem'in Erdem'in Diyarbakır'da öldürülmesi. Düşünün, bir polis memuru Bahattin Tursun adlı bir sekiz yaşındaki genci Şırnak'ta tüfeğinin tersiyle dövmüştü. Hatırlayın, Kadıköy'de bir gencin, bali kullanan bir gencin bir silahla felç bırakılması. Ferhat Gerçek adlı bir gencin Bahçeli Evler'de kurşunla felç bırakılması, ona destek veren başka bir gencin Engin Çeber'in cezaevinde gardiyanlar tarafından dövülerek öldürülmesi. Bunların hepsini topladığınızda devletin resmi güçleri tarafından uygulanan şiddetin de, yani derininin vahşiliğiyle karşılaştıramam belki ama miktar olarak onu aratmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim.
Ama şey de önemli yani. Hani bundan öncesi de çok önemli. Nasıl önemli? Yani mesela Kürt mevzusundan bugün